Arkadaşlar bugün Roblox oynayacağız. Gene çok iyi bir Roblox oyunlarıyla. Arkadaşlar, hangi oyunu oynasak acaba? Hangi oyunu oynasak? Hangi oyunu oynasak? Ben hangi oyunu oynasam? Hmm. Ben şu oyunu oynayacağım arkadaşlar. İsterseniz siz de bu oyunu oynayabilirsiniz benimle. Roblox. Çok severim. Hadi başlayalım. Koş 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 koş. Arkadaşlar bu bir parkur mu? Çok kolaymış. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hiç işte bu ya. Hangisi? Arkadaşlar geriye doğru gidelim. Kırmızı. Doğru bildik. Arkadaşlar biz şöyle tıklayamıyoruz. Neyse boş ver. Oo, arkadaşlar düştük. Tam ortaya geldik. Yapamadım. Evet. Evet arkadaşlar. Buradan gene. Buradan. Evet buradanmış. Arkadaşlar çok iyiyim. Bu ne? Aa, uh. Arkadaşlar çok güzel bu oyun. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve zile basmayı unutmayın. Şuradan incecik yol yapmışlar. Hoppala. Ucunda durduk. Arkadaşlar ucunda durmuştuk. Hoppala cuppala. Şimdi gitti. Aa, arkadaşlar uçtu. Koştu koştuk. Ay gene aynı yerde uçmayalım da. Arkadaşlar zıpla zıpla zıpla. Oh arkadaşlar çok iyiyiz. Heh tamam geldik. Koş koş. Zıpla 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 zıpla. Zıpla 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 zıpla. Arkadaşlar bugün zıpla, zıplayarak oynuyoruz galiba oyunu. Hoppala.
Arkadaşlar öldük. Arkadaşlar öldük ya. Videoyu be ama vid ama arkadaşlar video oy videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Tamam mı? Küserim yoksa. Ay! Arkadaşlar ben bu parkuru bitirirsem bin like gelsin. Oy. Ah, bitmedik. Oy bitiyor ama parkur bitiyor. Parkur bitiyor bitiyor. Parkur bitiyor bitiyor. Hmm, hoppala hoppala. Arkadaşlar. Hoppala. Şimdi zıplayı sarı dondurma, yeşil dondurma, mavi dondurma, kırmızı çiçek, turuncu çiçek, sarı çiçek, yeşil çiçek, mavi çiçek ve pembe çiçek. Ay. Hoppala. Arkadaşlar çok iyi oynuyorum bu oyunu. Hop. Bak. Hangi yerden geçeceğiz? Şuradan. Doğruymuş. Sonra şuradan. Geçilmiyor. Şuradanmış. Lan nereden geçecek? Arkadaşlar. Buradan. Şuradan. Nereden? Buradan değil. Ya geçtim. Arkadaşlar onlar karşıda, biz de gidelim hadi oraya. Hoppala hoppala. Onlar orada ne yapıyor ki? Orada çok zor bir yer mi var? Arkadaşlar öldük ya, öldük. Ölmeyi hiç sevmiyorum. Dünyadaki en sevmediğim şey Roblox. Ama dünyadaki en sevdiğim şey Roblox. Oh! Niye ölüyorum ben hep? Hiçbir şey almayacağım. Şuraya doğru zıpla. Şuraya doğru zıpla. Şuraya doğru zıpla. Hoppala hoppala. Arkadaşlar bir yapamıyoruz şu oyunu. Önüme Robux çıkarıp duruyorlar. Hop. Oh yapıyoruz. Sonuncu top. Hoppala. Hop.
Ay arkadaşlar, yıldızın kenarından düştü. Çok zor oyun. Oyun çok zor. Ya yeter. Bu ne? Bam bam bam. Aa, çok kolaymış. Bu ne ya <laughs> arkadaşlar? Arkadaşlar, bir şeyi de oynayabilsek ya. Bir şeyi de oynayabilsek. Ulan gene uçtuk. Of, artık uçmayalım. Hoppala hop. Yeter arkadaşlar ya. Şu parkuru yapıyorum artık. Bitireceğim bu parkuru. Arkadaşlar bu parkuru bugün bitiremezsem yarısını da başka bir gün yapacağım. Çünkü bu parkur çok zor. Ya şu Robux'lu şeyi alalım mı arkadaşlar? Alalım ya artık. Bu ne? Neyse boş ver alma. Of arkadaşlar, of of. Bu ne? Hoppala. Hoppala. Yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar başka bir oyuna girelim mi? Yok ya. Burada duralım. Hoppala. Sonsuz güç almıyor. Almıyor, almıyor, almıyor. Nasıl yapılıyor bu? Arkadaşlar <laughs> az önce ne oldu? Hoppala, hoppala. Arkadaşlar bu ne? Bu nasıl bir şey? Şöyle zıplayacağım. Hoppa, hoppa, hoppa. Arkadaşlar videonun yarısını burada yaparak geçti. Oh geçtim sonuçta ya. Hoppala hoppala. Arkadaşlar çok güzel burası. İnce yollar ince. İnce yollar ince. Şuraya doğru. Hoppala. Hoya. Koş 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 koş. Öldük. Lan neredeyiz? Oyun oyun oyun. Hı hı. Hoppala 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 hoppala. Oh geçtik. Hı hı.
Hoppala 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 hoppala. Arkadaşlar çok iyi oynuyorum değil mi bu oyunu? <gasps> Arkadaşlar ölüyorduk diyecektim, öldük. Of ya of. Şu ölme işinden sıkıldım arkadaşlar ya. Aa, çok kolay geçiliyormuş. Zıpla zıpla zıplayı. Üf, sabrımı zorluyor bu oyun. Normal yürünmüyor mu bu yollarda ya? Hı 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 hı. Oh oldu be. Hoppala hoppala arkadaşlar. Oyun güzel mi? Beğenmeyi, like atmayı söyle unutmayın. Like butonunu kırın arkadaşlar. Tamam mı? Arkadaşlar like, like butonunu kırın. Yumruk atın. Hmm. Arkadaşlar büyüyünce ne olacaksınız? Ben futbolcu. Neyse. Video burada bitiyor. Beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı.